Arkamdaki bitkinin adı karaçalı. İlk kovanlarımızı iki sene önce alıp arıcılığa başlamadan önce biz bu bitkinin ne olduğunu bilmiyorduk. Dikkatimizi de çekmiyordu. Dikenli bir bitki. Hani alelade sıradan bir bitki olarak görüyorduk. Fakat arıcılığa başlayınca baktık ki etrafımızda bu dikenli bitkilerden var ve sarı sarı çiçekler açıyor. Araştırdık acaba nedir diye. Karaçalı olduğunu öğrendik. Karaçalı meğer arıcıların sevdiği bir bal çeşidiymiş. Hatta bazı arıcılar karaçalıların açacağı zaman kovanlarını karaçalıların yakınlarına taşıyorlar. Bizim de hoşumuza gitti tabii etrafımızda böyle bitkilerin olması. Sağa solu biraz araştırdık. Gerçekten de arılığın etrafında pek çok karaçalı varmış ve çiçek açtığı zaman işte şurada sarı sarı çiçekler açıyor. Çiçek açtığında da güzel balı oluyormuş. E, balını da araştırdık. Balı gayet faydalı. Özellikle akciğer, karaciğer ve böbrek hastalıklarında tercih edilen bir bal çeşidiymiş. E, mide rahatsızlıklarına da iyi geliyormuş. Astım ve diğer grip gibi, nefes darlığı gibi hastalıklarda e, bu karaçalı kullanılıyormuş. Bu da gayet bizim için güzel bir nimet oldu. Karaçalı'nın nektarından karıncalar da istifade ediyor. Sadece arılar değil. Burada bir karınca, burada bir karınca karaçalıdan nektar çalıyor. Bu böcek de diliyle karaçalının çiçeğini yalıyor. Dilini çiçeğin her tarafına sürerek nektarı çekiyor.